Şöyle bir şeyler alayım. Merhabalar Muammer Bey, sağ olun.
Bahtiyar Bey hoş geldiniz.
A- Arif Bey teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hoş geldin.
Çok sağ olun.
Marul senin boyun kaç hayatım?
bir yetmiş beş.
Of.
E, Antalya'dayım.
Bu topuklu giydiğin zaman, topuklu giydiğin zaman
Ünivers Üniversite yemeğe çıkıyorum. Üniversite yemeğe çıkıyorum.
ben de, ben de.
Evet, hepiniz hoş geldiniz yayınıma.
Akın Bey hoş, Akın hoş geldin. Konum at.
Hepiniz hoş geldiniz. No more bets. Yeni bahisler lütfen.
Bir üstüne taşıyacağım. Hep bir üstüne çıkmam lazım. Akın Bey direkt konum atın. Yayından sonra hemen görüşeceğim.
No more bets. Yeni bahisler lütfen.
<laughs> Şayet İzmek teşekkür ederim. Arkadaşlar chatindeki herkesle görüşüyorum. Chatindeki herkesle görüşüyorum lütfen.
<laughs> Tıklayın.
Lütfen. Ne parayla ne parayla. Hiç sorun yok.
Onur kardeşim, benim başıma bir iş geldi. Bu S F Su diye bir karı var. Senin arkadaşınmış. iki yüz elli milyon attım. A T M'nin önünde kaldım. Benim parayı aldı gitti.
Gelmedi mi görüşmeye?
Görüşmeye de gelmedi. Konum da atmadı. Benim parayı kurtaramaz mıyız? Bir yardımcı olsan.
Tamam ben konuşacağım onunla. Ben konuşacağım. Sen hangi şehirdesin?
Ben Muğla'dayım. Kötekli'deyim kardeşim. Çiftçiyiz biz.
Tamam. Hiç peki görüntülü yaptırsam olur mu sana, bir video attırsam idare eder misin?
Vallahi bu ya bir çıplak fotoğrafını bir cini micini atsa olur vallahi kardeşim, makbule geçecek ya.
Tamam. Tamam ben sana bir tane bel üstü, bir tane sadece bel altı ayrı ayrı iki tane attıracağım fotoğraf.
Vallahi sen godaman bir adam, godaman bir adammışsın.
Ee, yüz lira da iade yapacağım sana.
Onları tanıyormuşsun da bize bir yardımcı ol kardeşim be.
Tamam ben sana yüz lira da iade yaptıracağım onu.
Etme eyleme gözünü seveyim. Zeytinleri sattık. iki yüz elli milyon para yolladık. Yarısını aldılar gittiler ya.
Marul yirmi sene sonra böyle görebilirim seni bir yerde bir uygulamada. <laughs> Beni böyle görecekleri kesin de. <laughs>
<laughs> Köşedeyim orada.
Allah kahretsin ya.
<laughs> Emre nasıl Onur Emre? iki yüz elli kilo Emre.
Oğlum o ayı kim? Lan!
Hua! Hua!
Bir dakika Marul bir dakika bir saniye bir şey söylemem lazım. Bak M C.
Ne söyleyeceğim? Ne söyleyeceğim?
Bir dakika bir dakika dur lan kabul et P K'yı bir dakika.
Ne söyleyeceğim? Kardeş cezaevine düştük. Kim kimi yerse bu saatten sonra. <laughs> Muhammed doksan!
Ya M C. M C senin Allah kitabın yok mu? Bitmişiz. Buraya da at oraya da at. Bitmişiz görmüyor musun?
En iyi yedi.
Yedik hesaptayız ikimiz de M C.
Cezaevindeyiz kardeş. Kim kimi yerse bu saatten sonra.
Ya M C yakışıyor mu bu ya?
<laughs>
Götüm leğen.